Şimdi bunların hepsini aşağı indireceğim. Ama bir tanesini sunum olarak kullanacağım. Efsane bir sunum yapacağım. Şok olacaklar. Şok olacaklar. Gerçekten böyle bir şey beklemiyorlar benden.
Bizi karşılamasından tutun, bize soktuğu laflar, yani bir sürü laf.
Sen o taktın karşılama. Önlükle karşıladı.
Allah aşkına alt tarafı bir önlük vardı.
Bir şey söyleyeceğim. Karşılarken kaba bir söz mü söyledi? Ne yaptı? Önlükle karşıladı. Onu mu diyorsun güzel karşılamadı diye?
Oturduğu zaman bir sürü laf soktu bize.
Ha şimdi bak karşılama diyorsun, onu açıkla bana.
Hayır, onu baştan sona diyorum.
Bizi güzel karşılamadı diyorsun ya.
Baştan sona. Baştan sona.
Güzel karşılamadı demek ne demek? Bana bunu kötü mü karşıladı sizi?
Ya hayır, kötü karşılamadı.
Şimdi bir
Sadece sofradaki
Gayet de güler yüzlüydü.
Maalesef önlükle karşıladı.
tutumlarını.
insan hatasını kabul ettikten sonra ben saygı duyarım, ona göre yorumlarım.
Gayet.
Ama hanımefendi hem yapamıyor hem de kabullenmiyor. Böyle bir şey yok.
Ya sen bana saygı duyma zaten.
Böyle bir şey yok.
Çünkü senin hak terazin yok.
Benim kişiliğimde saygı var. Ben kendimden yaşça büyük insanlara hepsine saygı duyarım.
Ya küçüğe de büyüğe de herkes her şekilde saygı duymalı ama sen bana
Ben
Bravo.
saygı duysan da olur, duymasan da olur.
duyarım yine.
Var ya biliyor musun benim minicik tavşanım var.
Ben duyarım.
Ben ona bile saygı duyuyorum.
Var mı?
Aa herhal yaşam
Ne güzel işte.
Evet.
hakkı var.
Ne güzel. Ne güzel.
Tavşan neredeydi? O niye görmedik dün?
Evet. Odaya kapattık, bana küsmüştün. Kucağıma gelmedi, yemini yememiş, suyunu içmemiş.
Aa, ihmal ettin onu dün. Adı ne?
Pamuş adı Pamuk.
Pamuk. Benim de eskiden tavşanım vardı çok küçükken.
Uy. Ama ben onu var ya öyle güzel bakıyorum ki.
Keşke tavşana gösteren saygıyı dün bize de gösterseydiniz.
Özledim oğlumu. Ben gayet de size saygı
Bunu da duydum ya yemek
Öyle, öyle, öyle.
gösterdim yani.
yarışmasında daha da
Öyle yani.
Kusura bakmayın.
artık herhalde tavşana
Diyor ya.
Ben size bir şey söyleyeyim mi?
gösterdiğiniz saygıyı bana
Ama
Benim tavşanım her şeyden çok
gösterseydiniz.
eğer derse ki ben tavşana saygı gösteriyorum, dün bize saygı göstermiyorsa ben
değerli. Ben size onun üstünde, ben size gayet de saygılı davrandım. Sizin yaptığınız yoruma istinaden öyle konuştum.
tabii ben bugün gözlük getirdim. Bugün gözlük getirdim cebimde.
Tabii işte takarsın.
Oo,
Dün gözlüğüm olsaydı takacaktım.
İşte
kıyakmış gözlükler güzel.
Yani
dün kırmızı sizin gözünüzü aldı ya, o yüzden güneş gözlüklerini takarsınız, gözünüzü almaz.
dün bana tek söylemediniz ki tüm arkadaşlarıma gözlük söyledim.
Bana bak, o üçü gördüğün an sen pamuşu alttan salacaksın.
Tüm arkadaşlarıma.
Bir kemireyi de alttan.
Ay çocuğuma yazık.
Sen ayakkabını.
Tüm arkadaşlarıma aynısını söylediniz.
Çocuğuma yazık.
Bana tek söylemedi ki.
Korkardı.
Söylemedim size arkadaşlar gözlük takın diye. Kaç kişiye söyledi?
Gözlük takın demedim.
Gözünüz görmüyor mu? Gözlük takın bence.
Bir göz doktoruna
Sizin göz doktoruna görün. Göz
Bu ne demek?
bir şey
Ne demek?
probleminiz mi var dedim.
söyleyeceğim.
Göz doktoruna niye gideceğim ben?
Halil gerçekten de bak.
Muayene için.
Muayene işim mi?
Belki böyle nasıl diyeyim
Ha, gözüm
Ben gidiyorum cuma günü,
insanlar.
görmüyor belki değil mi?
yakınım kötü vallahi hakikaten.
Belki gözlerim görmüyor diye gidiyorum değil mi?
Belki gözünde bir
Hakikaten.
Aynen.
rahatsızlık olabilir.
Bir şey söyleyeceğim.
Rahatsızlık olduğu için zaten biz göremedik.
Halil dur. Sakin olun bir. Şimdi şöyle bir şey var.
<laughs>
Kebaba gel.
Şu laf bana o kadar masumane geliyor ki artık. Ha denmemesi lazım. O ayrı bak, gene bir kenara koyarak.
Evet, evet.
Yani onu da dememesi lazım.
Evet.
O anki adrenalinle, heyecanla, kızgınlıkla söyle. Dememesi lazım. Onu ayrı söylüyorum. Ama şu yani gözünüzde bir bozukluk var. Bence bu bir şey değil. Sen yani burada yani sen herhalde işinden dolayı çok seyredemiyorsun. Yani ne laflar neler söylüyorlar. Ben müdahale ediyorum. Çoğunu biz ekrana yansıtmıyoruz bile. Ya buna bu kadar reaksiyon verip de 3 verilecek bir laf değil. Saygı sınırını aşan, kişilik haklarınıza bir saldırı, bir saygısızlık yok ki. Gözünüzde bozukluk. Hadi gidin bir göz doktoru. Biz bunu kendi hayatımızda demez. Ben senin gözün bozuk git bir göz doktoruna der.
Zuhal Hanım, sadece bu tek değil.
Yani niye bu kadar alındın bu lafa?
Biz diyoruz ki pişmemiş, tadına bakmadan pişmiş diyor.
Başka ne dedi?
Şimdi ben yalan söylüyorsam, yanlış söylüyorsam ekrandaki herkes izleyenler görecektir arkadaşlar.
İyi de sizin her eleştirinizi kabul etmek zorunda değil ki.
Tamam kabul etmesin ama mantıklı cevap versin.
Bundan puan mı kırılıyor?
Biz pişmemiş diyoruz, daha tadına bakmadan diyor ki pişmiş.
Mantıklı cevap vermiyor sana göre, o da senin bakış açına göre.
Evet, vermiyor.
Ondan puan kırıyorsun.
Tabii ki. Benim puan vermem gerektiren bir
Değişik.
Sende mantık nasıl bir şey?
durum var mıydı ortada?
Ben onu çok merak ediyorum zaten verdiğin 3 puana dayanaraktan.
Yani niçin mesela size dün niçin puan verecektim? Bir tek su böreği için mi puan verecektim yani?
Gayet masamı güzel kurdum.
Güzelse tabii ki verecektin.
Masayı güzel kurdunuz.
Yemeğimi yetiştirdim.
Masayı güzel, doğru, ekmek yok.
Havle ve la.
Üstüm önlüklü olabilirdi.
Bardak var, su yok.
Tabii.
Duygu Hanım'ın da ekmeği yok sofrada.
Ekmek yemediğim için ben onu çok takıntı haline
Aa.
Siz yemiyorsunuz, belki biz yiyecektik.
getirmedim. Takıntı da yapmadım.
Biz de yemiyoruz ama ben masada görmek istiyorum.
Yani yenmiyor ama genelde aranıyor ekmek, evet.
İstiyorum.
Her şeyi de söyleyince bu sefer bilir kişi diyorsunuz.
Çorbaya bir banan oluyor.
Çok biliyorsunuz diyorsunuz.
Öyle de diyeceğiz, böyle de diyeceğiz yani.
Yorum yapsak bir türlü, yorum yapmasak bir türlü.
Bilirkişi lafı da Baran Bey <laughs> sağ olsun size şey yaptı.
Ne yaptım?
Yani siz dün bu...
Bence güzel bir tanı koydum ben. Ekmeği de o bildi. Yalan mı?
Evet, evet. Doğru tespit etmiş o zaman.
Baran Bey benim avukatlığımı yaptığını söylüyorlar ama ki öyle bir şey yok. Ben kendim zaten 3 avukata eşdeğer kendim çata çat cevaplarımı veriyorum. Masada kendimi savunuyorum. Benim avukata ihtiyacım yok. Bence onun avukata ihtiyacı var çünkü onun kelime dağarcığı sıfır.
Ben Emine Hanım'ın avukatlığını tabii ki yapmıyorum ama doğruya da doğru demek zorundayım. Masada böyle bir haksızlık olduğunda da tabii ki de Emine Hanım'ı savunurum. Yarın bir gün bu Halil Bey'in başına da gelse ben ona da aynısını yaparım.
10 dakika veriyoruz biliyorsunuz yemek aralarında servis yapmanız için sizlere.
Biz beklemeye alışırız. Dün de çok bekledik sağ olsunlar.
Aa öyle mi?
Evet. Dün beklemedik mi arkadaşlar?
Bekledik mi çok?
Dün kıyafetini giyindi hanımefendi, o yüzden beklemiştik, evet.
Servis aksadı mı? Ha o arada.
Kıyafetim sorundu. O yüzden birazcık beklenildi.
O arada biraz evet. Biraz bekledik.
Bekleyin, beklemekten bir şey olmaz işte. Arada böyle biraz acıkırsın ki kebabı da güzel yersin.
Beklemek güzeldir. Evet. Acıktık. Çok güzel yemekler de yedik dün.
Yediniz tabii ki de.
Yedik.
Yemeğim gayet güzeldi.
<laughs> Vallahi ben dün aç aç gittim yani.
O senin tercihin. Yeseydin ben senin önüne koymuştum. Önüne yemek koymadım da yemeğim yok mu dedim. Yemeyeceğim dedim.
Pişmemiş bir şey niye yiyeyim? Güzel olmayan şeyi niye yiyeyim yani?
Gayet de güzeldi.
Sosu azdı yemeğin ve bazılarının üstü gitmişti evet.
Sosunu bak ben onu kabul ettim zaten masada.
Koymamışsın üstüne akar dedin.
Üstüne sos akar diye koymadım. Yoksa tepside sosum vardı.
O zaman şöyle yapsaydın.
Masaya koysaydınız.
Çukur tabağa koysaydın o zaman.
Hı hı.
Atıyorum ki o da çukur tabakta çok gelmez ama tam çukur değil de hafif o oval böyle şeyler oluyor ya.
Hı hı.
Hani sulu bir yemekte onu tercih ediyoruz ya.
Hı hı.
Ona koysaydın pilavı da ayrı bir kasede getirseydin mesela.
Onu yapabilirdim işte ama işte.
Evet.
Allah!
Testi kebabımız geldi Zuhal Hanım.
Testi de testi kebaplar. Mustafa o ne? Mustafa!
<laughs>
Evet.
Bana dikkat edin de.
Bu ateşli bir şey, şu an söndürdüm. Benim korumalı eldivenlerim var.
Evet.
Testimizi burada kıracağız. Bizim orada.
Evet, bir saniye.
Ben uzaklaşayım mı yani?
Testimizi kırmadan evvel test ediyoruz testimizi. <laughs> Evet, şimdi efendim Yemekteyiz'in bu sezonunda bir testi kebabı geldi. Birazdan açılışını yapacak testi kebabın. Tüm Yemekteyiz sevenlere, TV8 ailesine, tüm yarışmacılarımıza ve ekibimize hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Testi kebabını kırıyor. Evet, kırsın.
Evet. Şimdi yo yo yo
Bana doğru kırmayın da diğer tarafa kırın.
Oraya kır, oraya kır.
merak etmeyin, size bir şey olmayacak.
Evet.
Şimdi Zuhal Hanım, bizde bunu her kırışında bir dilek dileme hakkı sunuyorlar.
Aa ne güzel.
Ben de size sunmak istiyorum bunu. Bir dilek dileyin.
O dilek hakkı benim mi şimdi?
Evet, siz bir dilek dileyin.
Tamam dileyim. Tamam.
Ben de testi o arada kırıyorum.
Heh. Evet. Evet, kırıldı.
Şimdi servisini yapıp ben getiriyorum diğer testilerle.
Tamam, peki.
Ama şey içine kaçtı.
Ne içine kaçtı?
Kırdığı testi
Kiremitler.
Kırdı,
kiremitler içine kaçtı.
Ayıklayıp da getirir herhalde diye
kiremitler içine kaçtı.
Ona dikkat edeceğiz artık.
düşünüyorum. Kaçtı mı?
Testiler birazcık yanmış ha. Vallahi yanmış. Neyse, yapacak bir şey yok. Ayarlayacağız şimdi bunlardan. <laughs> İyi, çok detay çekmeselerdi bari.
Bakacaktık bir de hemen mutfağa apar topar götürdü.
Evet. Gittim.
Herhalde bir yanıklık bir şey vardı böyle. Hani göremedik bile yani testi kebabını.
Ha.
Yağ resmen kurumuş böyle. Biraz yağlı olsaydı bu durumda olmazdı.
Hepsini orada tek tek mi kırıp getirecek buraya?
Vallahi bilmiyorum ki. Burada hani bize göstermek yaptı da öbürlerini.
Burada bir tane göstermelik yaptı ama evet.
Çünkü kişiye özel hepsini herhalde içeride mi kıracak?
Ama bir tane keşke kırıp şurada ortada bize göstereydi. Gerisini oradan sonra orada kırıp getireydi.
Öyle yapacak işte. Kırdı ama çabuk götürdü diyor.
Ama kırdı ama bize göstermedi ki.
Servis edebilecek miyim? Edebileceğim, edeceğim. Edemeyeceğim, kalacak muhtemelen. Abi çok yanmış bu. Bu yani bu böyle bir şey değildi yani.
Yanık kokuyor maalesef.
Ben bir bakayım o zaman Zuhal Hanım.
Müsaade isteyerek tabii ki.
Tabii tabii hemen.
Müsaade etmezse zorla girmeyin.
Yanmış.
Evet, maalesef
Zorla girerim ben.
Zaten burada kırdı gibi o koku sindi buraya.
koku. Evet, maalesef.
Kömür gibi gördüm zaten içine de şeyler.
O da aslında bir şanssızlık diyelim.
Ah, diğerleri öyle değildir inşallah.
Şanssızlık.
İşte hiç kolay olmuyor.
Şanssızlık ama
Tam da söylediğim gibi zor bir yemek.
Bir yanık kokuları aldık. Ben dedim bir geleyim bir bakayım.
İyi yaptınız çünkü testi kebabı yanmış.
Aa! <laughs> Gerçekten.
Vallahi çok üzüldüm şu an.
Ne yiyeceğiz? O zaman bir şeyler sipariş edelim herhalde.
Yani salatam var. Tatlım var. Testi kebabım yanmış.
Çok büyük bir fiyasko oldu. Şu an ben içeridekilerin özellikle Halil Bey'in ne diyeceğini çok merak ediyorum.
Vallahi ben Halil Bey hiç merak etmiyorum.
Ya o zaman Gülçin Hanım hani bu kadar riski göze almayacaktı yani. Şimdi
Dedim ya risklidir.
Onu evde değil dışarıda bir fırında
riski göze almayacaktı.
Ben öyle zannettim.
yaptırsaydı risk almayacaktı.
Halil Bey bugün size 3 verse de yeri yani bu arada. Böyle şöyle bir yemek şaka gibi.
Yani zaten sonuç itibariyle Halil Bey dün tam olan menüye de 3 verdi.
Toprak kap su çeken bir kap zaten.
Tabii tabii.
Suyu emer.
Emer.
Et de kaynadıkça suyu emer.
Ona göre suyunu şeyini ayarlayacaksın.
Yani suyunu, soğanını vesairesini ona göre ayarlayıp koymalıydı.
Suyunu, yağını ona göre ayarlayacaktı ki bu durumu yaşamaması için.
Evet.
Kömür kebabı bu servis etmeyeceksiniz herhalde. Daha niye açıyorsunuz?
Bunu servis edemem.
Peki ben onu anlamadım.
Kurtarabileceğim bir şey var mı diye yanmış bunlar.
Hiç zannetmiyorum.
Maalesef bir koku var ama tabii diğerlerini bilemiyoruz. İnşallah onlar öyle aynı anda atmıştır da.
Aynı anda atıldıysa diğerleri de öyledir. Yani.
Bir şeyler sipariş edelim o zaman. Ben içeriye gideyim söyleyeyim en iyisi.
Tamam, söyleyin siz.
<laughs> Salata malata. Kömür gibi asla yenmez.
Baran giriş yaptı herhalde bu arada. Gelmediğine göre mutfağı aldı herhalde onu duydum.
Her şey simsiyah, zift, kömür, bir kokuyor mutfak.
Yapma. Ah.
Zaten o yemek yenmez.
Ne?
Evet, sadece salata bekliyoruz bu arada.
Neyse geçmiş olsun diyelim arkadaşımıza, ne diyelim.
Bütün testileri kırdı, hepsi yanmış.
Yapma.
Evet.
Ben zaten
Ah.
Kömür gibiydi.
tahmin edebiliyordum. 3 saat deyince
Zaten sunmayacakmış da aynı zamanda.
Peki ne dedi?
Hepsini açıyor, aralarında varsa ayıklayacağım falan filan bir şeyler diyor ama hani ayıklanacak gibi değil.
ya ben buna sevinmedim, üzüldüm açıkçası.
Ben de üzüldüm.
Ben de üzüldüm.
Şanssızlık.
Emeğine üzüldüm.
Geçmiş olsun diyelim, ne diyelim artık yani.
Çok geçmiş olsun.
Hani
Halil Bey'e
Acaba durun hiç mi çıkmaz içinden et met?
Yok, hiç çıkmaz öyle.
İçinden
Az mı et?
Bildiğiniz kömür.
çıksa da şey kokar.
Az mı peki koyduğu etler?
Az, az.
Yapacak bir şey yok. Patates ve salata vereceğim. Yandı çünkü. Çok ya, inanamıyorum, şaşırdım.
İyi, Halil Bey'e de gün doğdu. Bugün eksik puan verebilecek.
Evet.
ya şimdi ne alakası var? Ben kendi adına üzüldüm yani.
Gel Duygu dur bir saniye.
Zuhal Hanım, ben de çok üzüldüm. Çünkü testilerin hiçbirinde kurtarılabilecek birazcık bile kuzu kalmamış. Yani ben de ana yemek veremeyeceğim.
Ha vermeyeceksin.
Veremeyeceğim. Yani onu size sunmak istemiyorum. Gerçekten kömür gibi olmuş.
Gördük.
Evet, ya içeridekiler de öyle olmuş. O yüzden onu size sunmak istemiyorum. Kalan patatesimi ve salatamı yaptım ama burada zaman kısıtımız olduğu için normal şartlarda
Siz daha önce bu yemeği hiç yapmadınız mı? Zamanı bellidir canım, ne kadar
Sen fazla zaman
şöyle, hayır
pişeceği.
bırakmışsın hatta oraya.
Yani.
şöyle normal şartlarda ilk başta bir saat onun köz olması lazımdı. Biz biraz acele ettik pişmeyecek diye. Testinin toprağı bile yanmış.
Alevli kömürün içine.
Aynen. Alevli değil, tam da çok korluydu.
Tam alevi korluydu.
Evet.
Duygu Hanım geçmiş olsun. Olan olmuş.
Evet,
Bu
Teşekkür ederim.
geçmiş olsun.
saatten sonra yapacak bir şey yok.
İş kazası olmuş.
Yapacak bir şey yok. Sorun yok. Ben size devam edeyim, sunayım kalanları.
Geçmiş olsun. Keşke ona göre bir zaman ayarlasaydınız.
Yani ben testi kebabını yapmayı...
Keşke ona göre
Bir getirin de bir bakalım o zaman. Benim gördüğüm en
bir görelim, bir bakalım.
Tamam, bakın.
azından herkes bir görsün. Bir de baharatlı patates demişti ama herhalde patates püresi.
Püre değil.
Patates püresi de böyle değil yani.
Aa.
Oo.
Yani çok
Oo,
Aynen yani.
çok kömür
Ama
gerçekten kurtarılacak hiçbir
olmuş. Keşke
Değil.
şey yok.
planlamanızı düzgün
taş
Değil
yapsaydınız.
bildiğiniz.
yani.
Keşke ona göre bir şey yapsaydınız.
Bildiğiniz kömür gibi olmuş, o yüzden sunmak istemedim. Gerçekten kömür kıvamında oldu.
Yanmaza hayırlısı kömür.
Vallahi şimdi Duygu Hanım geçmiş olsun dedim de keşke o zaman böyle bir şey seçmeseydiniz.
Keşke ona göre bir şey hazırlasaydınız.
Yani hani tamam üzüldüm böyle bir durumu yaşamanıza ama
Yani Halil İbrahim Bey normal şartlarda yaptığım bir şeydi zaten. Testileri bir gece öncesinden suya yatırdım zaten.
Testiler su çeker.
Almış.
Komple su çektirdim.
Vah vah.
İşte 3 saat pişen bir şey bu normalde. Hiçbir şey olmuyordu ama işte dediğim gibi tamamen alevleri ayarlayamadım.
Duygu Hanım,
Planlama hatası.
Korona denk geldi.
dün Emine Hanım'ın
Ateşi fazla geldi.
Ben aynen
yelpaze kebabı
Peki.
ateşi fazla geldi. Devamını
Ateşi.
yanmıştı ama sizinki daha da çok yanmış.
getirdim.
Hem de ana yemeğiniz, evet.
daha çok değil, tüm kömür
Daha çok derken alakası yok ya o
Yani
olmuş yani.
kadar.
yiyemedik de, yani yiyemiyoruz da.
O yenmeyecek kadar değildi dün Emine'ninki
Gerçi Emine
Evet.
canım.
Hanım'ın kabullenmedi, yandığını da kabullenmedi de.
Yani
Üstleri gitmişti bazı tabak.
üstleri gitmişti ama hani sizin dediğiniz abarttığınız kadar da bir şey değildi yani.
Ben de mesela o kadar değildi. İşte bakın Halil'cim tam da bundan bahsediyorum.
Evet.
Bugün ana yemeği olmayan bir yarışmacı var değil mi?
Evet, evet.
Şimdi bugün maalesef 2 ya da 1 verme hakkınız doğdu.
Evet.
Şimdi sen bu yarışmaya diyelim ki hakkınız var. 2 verdin.
Evet.
Şimdi yapamayanla yapanı aynı kefeye koymuş olmuyor musun? Arada bir puan fark olacak. Bu büyük haksızlık.
Şimdi
İşte bundan ama başınıza ne geleceğini kimse bilemiyor.
Evet.
Onun için birazcık öngörülü davranmanız lazım. Bazı şeyleri hesaplamanız, düşünmeniz lazım. Baharatlı patatesti değil mi bu?
Evet.
Bunun baharatları nerede?
Bunun yağında baharatı.
Kalmış.
Ha yağında.
Yani evet, kekikle
Zuhal Hanım,
Baharatları baharatlıkta kalmış.
kavruldu.
Zuhal Hanım gerçekten dün o puanı vermek istemezdim.
İçine gelememiş.
Ben de isterdim.
Ya bak.
Ama şimdi
Şimdi bak bugün ana yemeği yok. Ne yapacağız?
tamam da şimdi Emine Hanım da hani tutunacak bir dalı yoktu. Yani her şeyde tepki.
Bak her seferinde aynı şeyi tekrarlıyorum ama bak senin fikrin sabit.
Şimdi salata, özür dilerim. Lafımı ben bitireyim. Pardon, pardon. Ben lafımı bitireyim.
Ya Halil Bey zaten ben çok ciddiye almıyorum açıkçası. Çünkü altını dolduramayacağı yorumlar yapıyor. Ha, şu an herkes 1, 2, 3, 5 verebilir. Eğer bunun bahanesini arıyorlarsa yapacak hiçbir şey yok. Sonuçta ben burada elimden gelen çabayı gösterdim. Bir talihsizliğe uğradık yani, yapabilecek bir şey yok.